Vallahi billahi.
Ben gitmem. Ben geleceğim terkine, beni dine. Cemaate hakkı helal etmiyem.
<laughs> Vallahi.
Edenin arvadını sikim etmiyem. 20 bin dolarım götürdü. Helal edemem. Geleceğim, geleceğim.
Vallahi de ne diyeceksin? Dinine imanına diyeceksin.
Ya demeyenin arvadını Hoca ne değil?
Ne diyeceksin? Ya.
Hoca, bu adamın hakkına ne değilsiz? Allah rahmet eylesin. Bu adamı hakkıyla helal ediyor musun? Etmiyor hoca efendi, etmiyor.
Diyeceksin.
Diyeceğim. Diyeceğim.
Demeyen.
Demeyen namusunu sikin. Demeyen arvadını sikin.
Hadi bakalım.
Seni ağzıya da sikin. Cevap, şerefsiz.
Ben kardeşim
Göz, ben bunun ölüsünü dirisini sikin.
200-300 polis insanı
Ölüsünü dirisini sikin.
<laughs> Vallahi çok kötü.
Buna Müslüman diye ben onun arvadını da sikim.
var var 300'ü
O hocanın da arvadını sikim Müslüman.
Aynen. Yarın bana 200'ü gelecek.
Bunun ölüsünü dirisini yakıyanın da amına koyayım.
Tamam, yarın ben sana gönderirim hepsini.
Vallahi.
Ha.
Öyle bir arvadı sikişmiş gelmemiş dünyaya.
<laughs> Doğru doğru.
Tamam tamam.
Ben Darendede değilim.
Bir hafta ben sana yarın sana gönderiyorum.
İbne göt oğlum.
Tamam hadi.
Kapat söylüyor.
Dur bak. Bak şöyle bak. Bak.
Ağır pişman.
Evet. Çalıyor.
Ben onun ölüsünü dirisini sikeceğim.
Vallahi.
Cenazesine terki Fatiha okuyanın da amına koyayım.